Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Evet, yine birlikteyiz. Yeni bir yayınla Öteki Yorum'a hoş geldiniz. Bugün birkaç manşet var. İki konuyu ele alacağım. Sıra sıra haber sunmaktan ziyade bugün iki konu, önemli konuyu ele alacağım. Birinci gündem maddemiz tabii ki Kürdistan'da olup bitenler. Kürdistan'da savaş devam ediyor. Kürt güçleri arasında, Peşmerge gerilla arasında bir gerginlik yaşandı ve o gerginlikle ilgili son durum nedir? Dün 5 peşmerge yaşamını yitirmişti maalesef. Evet, bölge bir an karışmıştı ve ardından tarafların açıklamaları oldu. Birbirini suçlayıcı değerlendirmeler ve açıklamalar oldu. Bugün de yansımaları devam etti. Bölge şu ana kadar sakin görünüyorsa da adeta ince bir ip üzerinde her an bir şey olabilir gibi bizlerde korku bir şekilde maalesef biz Kürtler olarak korkuyoruz. İçimizde bir korku var ve bugün Milli Savunma Bakanlığı'nın bir açıklaması var. Türk Milli Savunma Bakanlığı, bakınız, ilk defa Peşmerge ile gerilla arasındaki gerginlikten dolayı Milli Savunma Bakanlığı taraf oluyor ve açıklama yapıyor. 90'lı yılları hatırladığımız zaman Milli Savunma Bakanlığı'nın bugün bu açıklamayı yapması oldukça düşündürücü. Detaylara geçeceğiz. Bu arada HPG Basın ve İrtibat Merkezi'nin de bir açıklaması oldu. Çok önemli ve önemli bir açıklama, önemli bir gelişme. Bunun detaylarını sizlerle yorumlayacağım. Öte taraftan tabii ki bir yandan KDP, bir yandan PKK, bir yandan gerilla ve peşmerge, bir yandan da Kürt halkının durumu ne olmalı? Kürt halkı hangi pozisyonu almalı? Ne yapmalı? Nasıl tepki göstermeli? Ve bu Kürt kavgasını ya da kardeşler arasındaki kavgayı durdurmak için nasıl bir yöntem, yol izlenmeli noktasında değerlendirmeler yapacağım. Evet arkadaşlar, aslında bu manşeti atmak bile insanın içini bürküyor. Şöyle ki dün 5 peşmerge yaşamını yitirmişti ve Metina'da meydana gelen bir olay vardı. Bir patlama oldu daha doğrusu. Ben olayı dünden bugüne kısaca anlatayım. Bazı arkadaşlar belki de yenidir. Halen bu videoyu ilk defa seyredecekler. Dün KDP güçlerine Golan ve Gulan güçleri ve Zaravan güçleri, yani Peşmerge'nin yan güçleri bunlar. Direkt Barzani ailesine bağlı olan güçler söyleyeyim. Bu güçler aslında 7. 8. kezdir bu Metina ile Duhok arasında kalan bir bölge var. O bölge geçiş noktasıdır. O geçiş noktasını tutmaya çalışıyorlar ve gerillanın 25 yıldır orada olduğu, KDP peşmergelerin ya da diğer peşmergelerin bugüne kadar 25 yıldır hiç uğramadığı bir yer olarak açıklanıyor ve buraya KDP peşmerge, KDP'ye bağlı ya da Barzani'ye bağlı Gulan peşmergeleri buraya büyük konvoylarla, 60-70 araçlık bir konvoyla, büyük ağır silahlarla oraya doğru giderken gerillanın açıkladığına göre biz uyarı ateşi yaptık. Burası bizim mıntıkamız. Yıllardır buradayız, biliyorsunuz zaten.
Girmeyin buraya. Zaten o bölgenin yakınlarında Türk devleti ile gerilla arasında uzun zamandan beri bir de çatışma devam ediyor. Ve orada gerilla uyarı ateşi açıyor havaya. Peşmerge duruyor sanırsam. Tam detay da yok aslında. Ve birdenbire şimdi uyarı ateşi açtıkları silahlar küçük silahlar. Keleşnikov gibi küçük silahlar. Keleşnikovlarla arabaların patlatılması mümkün değil. O zırhlı araçların özellikle. Şimdi her ne olduysa demek ki bir şey oldu. Ya havadan bir bombardımanla o iki zırhlı araç patlatıldı ya bir füzeyle patlatıldı ve dün çelişkili açıklamalar geldi. Olay yaşanır yaşanmaz hemen KDP basını, özellikle Rudaw ve Kürdistan 24 başta olmak üzere ilk dakikalarda son dakika gelişmesi olarak PKK 5 peşmergeyi şehit etti diye haberi geçtiler. 4'ü de yaralı diye. Tabii ki biz de sağa sola baktık. Kimden soralım, nasıl öğrenelim, bölgeye ulaşmaya çalıştık. Oradaki gazeteci arkadaşlarla, yereldeki insanlarla o kaynaklarımıza ulaşmaya çalıştık. Ama çok ciddi ve inandırıcı haberler maalesef gelmedi. Ta ki dün öğleden sonra akşam saatlerinde YPG ilk açıklamasını yaptı ve ilk açıklaması aynen şuydu. Biz havaya ateş açtık, sadece uyarı ateşi açtık, gelmeyin diye niteliğinde ve olayın nasıl meydana geldiğini henüz bilmiyoruz. İlk açıklamadan bahsediyorum. Daha sonra bir açıklama daha geldi ve dedi ki o patlamaların bizim silahlarımızla, o ufak küçük silahlarımızla meydana geldiğine biz inanmıyoruz ama nasıl meydana geldiğini bizlerin halen bilmiyoruz diye HPG Basın ve İrtibat Merkezi bir açıklama daha yaptı ve ardından Peşmerge Başkanlığından, yine KDP yönetiminden, yine Mesrur Barzani'den tutalım, KDP yönetimi tek ağızdan bu olayın PKK tarafından işlendiğini dile getirdi ve ardından Osman Öcalan, ki siyaset dışı kalmış bir insan artık biliyorsunuz uzun zamandan beri. Ben şahsen onu TRT'deki en son konuşmasından sonra hiç ismini de duymadım, görmedim. Ama dün onun bir açıklaması çok dikkat çekiciydi. Olayları bağlantılı olarak, şerit olarak anlatıyorum ki bugüne kadar. Biraz sonra HPG'nin son dakika açıklaması var. Onunla bağlantı kurmanız açısından ben söylüyorum arkadaşlar. Ve Osman Öcalan dün Rudaw televizyonuna bir açıklama yaptı. Dedi ki ben bu olayın arkasında Türk devletinin olduğundan şüpheleniyorum. Rudaw televizyonu, KDP'nin televizyonundan açıklama yaptı. Hatta ben dünkü yayınımda o Osman Öcalan'ın o açıklamasını sizlerle de paylaştım. Dedim ki eğer Osman Öcalan gibi biri, bölgeyi çok iyi bilen, orada kalmış, KDP ile şu anda iç içe olan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile ilişkileri olan bir insan eğer bu açıklamayı yapıyorsa bunun arkasında mutlaka bir şey vardır diye dün ben o şekilde yorum da yapmıştım ki dediğimiz tahminimiz çıktı yani. Dün hepimiz bir tahmin yürütüyorduk. Ve nihayetinde dün akşam saatlerinde, öğleden sonra da Mahmur'a aynı Nitelikte bir saldırı, hava saldırısı gerçekleştirildi ve o hava saldırısının Hewlêr'den kalkan Türk SİHA'ları tarafından yapıldığı teyit edildi ve açıklandı. Ve ardından partiler, örgütler, şahsiyetler, gazeteciler, bizler, yayıncılar, herkes karşı karşıya bir yayınlar yapmaya başladı. Gerilla haklı, peşmerge haklı, vursunlar, onlar katil, onlar işbirlikçi, onlar hain, onlar işgalci vesaire derken Kürtler dünden beri neredeyse, Kürtler derken bütün Kürtler der aslında. Biraz da beyni kısa çalışan Kürtlerden bahsediyorum. Atıp tuttular. Vuralım, kıralım, keselim, sürelim. Onlar işbirlikçi, onlar hain derken ortalığı bulandırmaya çalışan bir güruh var Kürtlerde. Bu güruh kimlere hizmet ediyor ben şahsen anlamış değilim. Her iki taraftan da bahsediyorum. Bakınız, ben bir taraftan bahsetmiyorum. Bütün Kürtler arasında baktığımız zaman bir güruh var ki sabretmeden, olayları araştırmadan, ya bu olayın yapacağımız bir değerlendirmenin, bir açıklamanın, bir paylaşacağımız bir haberin Kürt Ulusal Birliği'ne, Kürtlere, Kürt gençlerin ölümünü acaba engeller mi, daha da mı tetikler gibi bir zahmete girmeden bazıları sabırsız bir şekilde bu olayın daha da ateşe, sanki ateşe körükle gidiyorlar gibi bir şey ortaya çıkardılar ve nihayetinde bugün önemli gelişmeyi söyleyeyim ben size arkadaşlar. Bakınız. Dün meydana gelen ve 5 peşmergenin maalesef, Allah rahmet eylesin, tekrar diyorum. Yani inşallah bundan sonra olmaz ki 4 peşmerge de yaralıydı. Şu andaki durumları iyi onların ve dün yaralı bir peşmerge Rudaw'a konuşmuştu. Ben aynen şu cümleleri kullanmıştı. Görmedim füzeyle mi uçakla mı nereden olduğunu, patladık sadece bilmiyorum demişti. Ve bugün bir peşmerge yakını bugün Rudaw'a yine konuştu. Bakınız, peşmerge yakından bahsediyorum. Yaralı bir peşmerge yakını bugün Rudaw'a konuk oldu ve aynen şu cevabı verdi. Çok ilginç. Bu aslında bütün Kürtlere dert olması gereken bir cevaptır. O yüzden sizden rica ediyorum. Bunu alın ve her yerde paylaşın. Bakınız, peşmerge yakını bugün Rudaw'a katıldı ve PKK'ye ilişkin sorulan soruyu nasıl cevapladı biliyor musunuz? Bu olayı PKK mi yaptı diye tek soru soruyorlar zaten. Rudaw maşallah var. Maşallah var Rudaw'ın yani. Rudaw iyi görev yapıyor. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Kürdistan 24 ve Rudaw çok iyi görevlerini yapıyorlar. Bravo. Trollük görevlerini müthiş yapıyorlar. Devam edin. Bravo. Bijî ji we re. Berdewam bikin. Baş çêdikin. Kurdan berdin hev. Xweş çêdikin. Xweş nûçeyan çêdikin. Sernûçeyan jî xweş davênê. Lezgîn, lezgîn, lezgîn bavênê. Xweş davênê hûn. Neyse, Rudaw ve Kurdistan 24 gibi o yayın organlarına özel geleceğim. Şimdi o soruya ne cevap veriyor biliyor musunuz? PKK mi yaptı diye Rudaw'da soru soruyorlar. O peşmergenin yakınına, peşmergenin yakına aynen şu cümleyi kullanıyor. Türkiye devleti rahat uyuyacak. Çünkü kardeş kavgasını onlar başlattı ve çok mutlu oldular. Net.
Arkadaşlar, bu cümleden bir şey anlayan var mı? Bakınız, Peşmerge yakını tarihi bir cevap veriyor. Türkiye devleti rahat uyuyacak. Çünkü kardeş kavgasını onlar başlattı ve çok mutlu oldular. Siz bu cümleden ne anlıyorsunuz? Ben şunu anlıyorum. Bu olayın, bu patlamanın ki biraz sonra YPG'nin bugün son dakika olarak yaptığı o açıklamayı da sizlerle paylaşacağım. Burada ben şunu anlıyorum. Evet, Türk devleti dün orada SİHA'larla hepsini izliyordu ve baktı ki Peşmerge ile gerilla karşı karşıya, aralarında 100, 200, 300 metre var. Kavga çıkacak. Tepeden gerillalar kontrol noktalarında uyarı atışı yapıyorlar. Gelmeyin diye yani. Çünkü sesleri gitmiyor. Gelmeyin diye. Zırhlı araçlarla ilerliyorlar. 70'e yakın araba ve gelmeyin diye uyarı atışı yapıyorlar. Arabaları vurmuyorlar. Havaya uyarı atışı yapıyorlar. Bunu gören Türk SİHA'ları zaten biz sürekli neden Kürdistan'da artık Türkiye'nin üsleri olmasın diye neden kendimizi yırta yırta söylüyoruz? Hükümeti eleştiriyoruz. Barzanileri yerden yere vuruyoruz. Neden? Bu sebeplerden işte. Neden diyoruz Güney Kürdistan işgal altındadır? İşte bu sebeplerden. Ve o SİHA'lar, bakınız, kamera gibi gözünüzün önüne getirin. Peşmerge gerilla karşı karşıya, uyarı atışı yapılıyor. Peşmerge duruyor. Geri çekilmek için üstleriyle görüşmeye başlıyorlar. Pazarlıklar başlıyor. Gidelim mi, gitmeyelim mi? Biz de güç kullanalım mı? Çarpışalım mı, çarpışmayalım mı? Tartışmaları yürütürken Türk SİHA'ları gidiyor ve yukarıdan bir bombardımanla ya da uzaktan hemen karşısında zaten Türk karakolu var, Türk üssü var. 4-5 tane üs var o bölgede. Bir füzeyle Peşmerge'nin iki zırhlı aracını havaya uçuruyorlar. 9 tane Peşmerge havaya uçuruyor arabalarla birlikte. 5 tanesi maalesef yaşamını yitiriyor. Senaryoya bakar mısınız? Aradan 2 saat geçmeden, bakınız aradan 2 saat geçmeden bu kadar acı varken, 5 peşmerge yaşamını yitirmişken, kimin yaptığı meçhulken bu defa SİHA'larla Mahmur kampına saldırıyorlar. Mahmur kampı ile ilgili Tayyip Erdoğan geçen 3 gün önce bir açıklama yapmıştı ve Mahmur kampı ikinci Kandil demişti. Kandil'de HPG gerillaları var, Mahmur'da siviller var. Kandil'de savaşanlar var, Mahmur'da çala çocuk kadınlar var. Yani Mahmur Türkiye'den kaçıp gidenlerin bir araya geldiği bir kamp, bir sığınma kampı ve o kamp sözde, söylüyorum tırnak içerisinde, şu anda Birleşmiş Milletler'in denetiminde olan bir kamptır. Sivil kamp. Kendi meclislerini oluşturmuşlar. Kendi kendilerini idare ediyorlar. Orada gerilla yok. Gerilla alanlarından uzak bir yer. Açık bir yerde. Etrafı açık, dağ yok, bir şey yok. Kim girip çıktığı zaman siz zaten 24 saat zaten orayı İHA'larla, SİHA'larla izliyorlar. Gözetim altında olan bir yer ve 3 yıldır tam KDP Mahmur kampına 3 yıldır ambargo uyguluyor. Hiç kimsenin bir şekilde Mahmur kampına girip çıkmasına izin vermiyor. Ve Türkiye devleti her yıl birkaç kez Mahmur kampını bombalıyor ve her yıl mutlaka onlarca sivil yaşamını yitiriyor. Bütün dünya sessiz, ABD'de sessiz, Birleşmiş Milletler'de sessiz. Bugün de yine ABD'nin açıklaması vardı, Birleşmiş Milletler'in açıklaması vardı. Ve bu açıklamada şu anlaşıldı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu saldırı yaparken ABD'den de izin almış, Birleşmiş Milletler'in de bu saldırıdan haberi var diye gözdağı veriyorlar resmen ve Peşmerge ile gerillanın karşı karşıya gelmesi için bütün dünya güçleri şu anda elinden gelen her şeyi yapıyor. Gelelim HPG'nin açıklamasına arkadaşlar. HPG Basın ve İrtibat Merkezi dün iki açıklama yapmıştı. Biz net olarak belli değildi. Demişti ki yani biz bilmiyoruz, henüz bilmiyoruz nasıl o patlama meydana gelmiş. Bugün öğleden sonra birçok arkadaş okumuştur mutlaka. HPG Basın ve İrtibat Merkezi'nden bir açıklama geldi ve dedi ki bu açıklamayla bizim, bu patlamayla bizim hiçbir alakamız yok. Net olarak altını çizdi. Bakınız dünyadaki teknoloji artık o kadar ilerlemiş ki gerek gerillanın elinde, gerek peşmergenin elinde ve gerek bölgede hakimiyet sürdüren Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve ABD'nin elinde şu anda o bölgeler 24 saat gözetim altında. Kim nereye gidiyor, hangi silah nereye taşınıyor? Bunu açık bir şekilde gizleyemezsiniz bir şeyi oradan. Ve bizim bu olayla hiçbir alakamız yok. Biz şunu talep ediyoruz. HPG Basın ve İrtibat Merkezi. Bir heyet oluşturun, o heyet gelsin incelesin. İsterseniz ortak bir heyet oluşturalım. İsterseniz bağımsız bir heyet, sizin önerdiğiniz bağımsız bir heyet oluşturun. O heyet gelsin bu bölgede incelemelerde bulunsun. Kalıntılara baksın, örnekler alsın. Füzelerle mi vurulmuş, uçaklarla mı vurulmuş ya da SİHA'larla mı vurulmuş ya da küçük silahlarla mı vurulmuş ki bu mümkün olmayan bir şeydir. Arkadaşlar bakınız, eğer HPG resmi olarak çıkmış bu açıklamayı yapmışsa, bizim bu olayla hiçbir şekilde alakamız yok bu patlamayla ilgili demişse, başsağlığı dilemişse HPG bu olayı yapmamıştır. Bir, dün yaygara kopanlara bu kapak olsun. İki, Kürt halkının, Kürt gençlerinin gerek peşmerge gerek gerilla, kimsenin kimseden kanı kırmızı değildir. Hepsi bu Kürt analarının, analarımızın evladıdır. Yanlış da yapsalar, taktikleri, örgütleri, mücadele tarzları, yaptıkları, içerisinde oldukları yerler yanlış da olsa bunlar bizim analarımızın evlatlarıdır. Bunlar Yunan değil. Bunlar başka ırktan gelen insanlar değildir. Bunlar bizim çocuklarımız ise eğer, biz ne gerillanın ne de peşmergenin tırnağının kanamasına asla ve asla yüreğimiz el vermez, istemiyoruz. Öyle 90'lı yıllara geri dönelim, yok Efendim sen hainsin, sen şusun, çık buradan. Böyle bir şey yok. Kürdistan herkesin ana sütü gibi herkese helaldir. Kürdistan hepimizin, babamızın malıdır, bizim malımızdır. Hewlêr de benim, Amuda da benim, Diyarbakır ya da Amed de benim. Olduğu gibi Güneyli'nin de, Rojava'nındır, Bakur'undur ve Başur'undur. Kürdistan'ın dört parçası bütün Kürtlerin ortak toprağıdır. Herkesin her yerde hakkı vardır. Örgütlenme hakkı, siyaset yapma hakkı, mücadele verme hakkı, demokrasi hakkı, bağımsız hakkı, her hak vardır. Ve her parça, herkes her yerde istediği gibi mücadele verebilir. Hiç kimse kimseyi kendi topraklarında, kendi toprağı değil. Bir Kürt bir Kürdü o Kürdün topraklarında kovamaz. Kimsenin babasının malı değil. Bunu herkesin artık anlaması lazım. Ulusal düzeyde, ulusal bilince sahip olan herkesin de bu konuda hizmet etmesi lazım. Partiler mi bunu dürtüyor? Partilere karşı çıkalım. KDP mi yapıyor? KDP'ye karşı çıkalım. PKK mi bilinçli yapıyor, isteyerek yapıyor? PKK'ye karşı çıkalım. Diğer partiler mi yapıyor? Karşı çıkalım. Neden biliyor musunuz? Bizler halk olarak, vatandaşlar olarak, bu halkın önde gelenleri olarak, gazetecileri olarak, aydınları olarak, yazarları olarak, sıradan insanları olarak, anneleri olarak, çocukları olarak, gençleri olarak eğer bizler bu savaşa dur demezsek Türk devleti işte amacına ulaşır. Bakınız dün ilk provokasyon gerçekleştirildi. Ve bugün ilginç olan ne biliyor musunuz? Bugün Milli Savunma Bakanlığı, Türk Milli Savunma Bakanlığı olaya tepki gösteriyor. Bu haber size bir şey anımsatıyor mu arkadaşlar? Türk Milli Savunma Bakanlığı gerilla ile Peşmerge arasında çıkan olaydan sonra Peşmerge tarafında, sözüm ona, Peşmerge taraf olup PKK aleyhine açıklama yapıyor. Efendim olamaz, biz böyle bir saldırıyı kabul edemeyiz. Bu sizin mantığınıza normal gelebiliyor mu arkadaşlar? Düne kadar PKK ile ya da gerilla ile Peşmerge'yi savaştırmak için 3 gün önce bir generalin açıklaması vardı. Sizler dinlemişsinizdir. Adam diyor ki biz 90'lı yıllarda Peşmerge'yi gerillaya karşı savaştırmak için 50 dolar veriyorduk Peşmerge'ye günlük olarak. 50 dolar. Ve biz diyor onları zorla, parayla, diplomasiyi kullanarak, kendi gücümüzü kullanarak silah veriyorduk. Yiyecek, içecek, her şeyi biz veriyorduk. Maaş da veriyorduk. Yeter ki gidin gerillaya karşı savaşın. Savaştırdılar da. Beritanlar nasıl kendilerini uçurumda aşağı, aşağı attığını sizler filmlerde izliyorsunuz. Ama onları canlı yayınlarda böyle göre göre gözleri önünde izleyen insanlar var. Ben duymuşum, bana anlatmışlar. Nasıl Beritan'ın kendisini sadece o vahşi gibi gözlerle bakan, o gelip Beritan'ı sağ yakalamak için gelen o peşmergeye teslim olmamak için kim geliyor biliyor musunuz? Kürt ya. Kürt geliyor, seni avlamaya geliyor. Bir kadın olarak korkuyorsun sen. O Kürdün, o canavar gibi o vahşi Kürdün eline düşmemek için, gözleri kan bürümüş o Kürdün eline düşmemek için kendini uçurumdan aşağı atıyorsun, onu göze alıyorsun. O günlerden biz geçtik. <coughs> Ve o günleri Kürtler unutmadı. Arkadaşlar bir daha Kürtler böyle günleri yaşamak istemiyor. O yüzden Herkes bu noktada duyarlı olmalı. Peki son durum nedir şu anda? Son durum, yani şu anda herhangi bir çatışma çok şükür yok. Bir gerginlik şu anda yok. Ve şu anda eminim ki birçok insan dün paylaşımlarından dolayı pişman olmuştur. Dün yaptıkları oy değerlendirmelerinden dolayı pişman olmuştur. Bunun Türk devletinin, Türk MİT'inin, Türk Genelkurmay'ının bir oyunu olduğunu artık dünya alem bilmelidir ve biliyor. Kürtler bunu bilsin özellikle. Tekrar bütün Kürtlere söylüyorum, rica ediyorum. Bu oyuna gelmemek gerekiyor. Gerillayı ve Peşmerge'yi bakınız, Kürdistan'ın gözbebekleri bunlar. YPG'si, HPG'si, Peşmergesi, bütün Kürdistan'daki güçler Kürtlerin göz bebeğidir. Gözünüzü seveyim. Yapmayın. Kürt gençlerini kendi siyasi, kirli siyasi emellerinize alet etmeyin. O koltuklarınız yere bassın ya. Siz yarın öbür gün ölüp gideceksiniz ama o çocukların, o gençlerin kanı yerde kalacak. Sizin boynunuzda kalacak o. Ve bizler de sorumlu olacağız. Sizler, şu anda yayını izleyenler de, kötü yorum yazanlar da, saldıranlar da, kırıp dökenler de sorumlu olacak bu işten. Ben Rudaw ve Kürdistan 24'e ilişkin iki kelime söyleyeyim. Êdî bes e ya. Binere êdî bes e. Hûn di xizmeta kê de ne em baş dizanin. Êdî bes e. Lingê xwe deng bavêjin. Êdî bes e. Xizmeta we bila xilas be. Kurê hûn birçiyan namirin yaw. Em dizanin peran didin we rast e jî. Hûn birçiyan namirin yaw. Hinekî şerefa xwe pêş da bigirin yaw. Bes e. Lezgîn, sernûçe mevêjin. Gerîla ha kir, peşmerge ha kir, em lêxin, em bikujin, wan ha. Êdî bes e dibêjin. Peki.